Ali Çağatay'la Seyir Hali devam ediyor.
Evet, yeniden birlikteyiz. Şimdi yarışmamızın sonucunu birazdan açıklayacağız. Onur bana sonuçları aktaracak. Bir bakabilir miyiz? Hepsini değil, yani böyle seçerek söyle. Çünkü 1.65 diyen var, evet. 2.50 diyen var. 1.33 diyen, 1.45 diyen var. 1.82 diyen var. 0.75 diyen var. 1.23 diyen var. Sıfır bilemediniz maalesef. Çok üzgünüm. Yani kim milyoner olmak ister? Kim 5 0 diyen kim?
Soledad.
Soledad Nikli. Peki.
Pardon. İlk söyleyen Cüneyt Evirgen var.
Cüneyt Evirgen. İlk söyleyen o mu? Sıfır diyen. Tamam. Peki Cüneyt Evirgen'i yarışmamızın birincisi ilan ediyoruz. Cüneyt Evirgen bildi. Hasan Fehmi Topal'ın Boğaziçi Üniversitesi Genel Sekreterliği görevine atanan Hasan Fehmi Topal'ın 13 yıl boyunca öğrencilik yaptığı Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümündeki not ortalaması 0. Nasıl?